Merhabalar, bugün konumuz egzoz manifold contası kaçırırsa ne olur? Yani egzoz manifold arızası pek önemsenmeyebiliyor ama turbolu arabalarda oksijen sensörü verilerine göre hava yakıt karışımını ayarlayan araçlarda ciddi sorunlara neden olabiliyor. Ayrıca zaten egzoz manifoldu araç üzerinde çok sıcak çalışan bir parça. Bu yüzden burada bir kaçak olması çevre parçalara zarar verebiliyor. Detaylar videomuzda. Egzoz manifold contamızı şurada görebilirsiniz. Bakın. Egzoz manifoltuyla motor bloğunun üzerinde sızdırmazlığı sağlayan bir parça. Bu manifold contası çok büyük basınca, çok büyük ısıya dayanıklı şekilde üretilen bir parça. Zaten genellikle metal oluyor bu conta. Bu contalarda zamanla eskimeye, yıpranmaya, metal yorgunluğuna bağlı olarak sızdırma yapabiliyor, kaçırma yapabiliyor. Bu durum egzoz manifoldu arızası dediğimiz durumu oluşturuyor. Genellikle egzoz manifoldu arızası önemsenmiyor. Çünkü aracın çalışmasını direkt olarak etkilemiyor gibi düşünülüyor ama bu durum böyle değil. İlk önce bu araçta egzoz manifoldu çevresinde gördüğünüz gibi kablolar var. Yağ çubuğumuz var. Bu kısımda şarj dinamosu ve direksiyon power'ımız var. Yani bu kısımdan bir kaçak olması durumunda buradan dışarıya alevli şekilde aşırı sıcak gaz, egzoz gazı dışarı salınacaktır. Bu durumda da çevre parçalara, kablo tesisatlara zarar verecek ve sizin yolda kalmanıza neden olabilecektir. Ayrıca gördüğünüz gibi egzoz manifoldunun hemen çıkışında katalizatörden önce bir de alt kısımda katalizatörden sonra oksijen sensörlerimiz var. Bu sensörler egzoz gazının bileşenlerini ölçen parçalar. Manifold arızası durumunda bu kısımdan bir kaçak olması egzoz manifolduna giden gazın miktarını, şiddetini değiştirecektir. Bu da oksijen sensörlerinin yanlış veri almasına, bu nedenle de motor kontrol ünitesi tarafından hava yakıt karışımlarının farklı ve yanlış olarak ayarlanmasına, aslında motorda bir arıza olmamasına rağmen yanlış olarak ayarlanıp aracın stabilizesinin bozulmasına neden olabilmekte diyebiliriz. Ki bu tarz araçlarda, şu an video çektiğim araçta turbo yok. Egzoz manifoldundan çıkan gaz direkt egzozdan dışarı atılıyor. Ama özellikle turbo olan araçlarda bildiğiniz gibi egzoz gazının basıncı turbo basıncını belirler. Yani egzoz manifoldundan bir kaçak olması durumunda turbo basıncı da düşecek, aracın çekişi muazzam derecede etkilenecektir. Özellikle turbolu araçlarda egzoz manifoldundan bir kaçak olması basıncı düşürecektir. Bu da aracın tüm çalışma sistemini etkileyecektir diyebiliriz. Benzinli araçlarda egzoz manifoldu, aslında benzinli demeyelim, bu yanlış olur. Turbolu araçlar diyelim. Turbolu araçlarda egzoz manifoldundan bir kaçak olması daha fazla etki ve daha fazla soruna neden olabilir diyebiliriz. Helikopter geçiyor, biraz ara vereyim. Bu parçaların arızasının giderilmesi de oldukça basit. Çünkü egzoz manifoldu genellikle aracın motorunun ön ya da arka kısmında bulunur ve birçok araç modelinde, bakın birçok diyorum çünkü bazı araçlarda bu kısmın üstü dolu, farklı parça ve malzemelerle dolu olabiliyor. Sökümü zahmetli olabiliyor ama birçok araçta, yani yüzdesel olarak %70, %80 araçta bunların sökümü çok basit. İlk önce koruması, sonra egzoz manifoldu ayrılıyor. İçindeki conta çökülüp yenisi takılıp tekrar 8-10 tane vida sıkılıyor. Bunu kendiniz yapmanız çok zor çünkü buradaki vidalar aşırı sıcağa maruz kaldığı için Sökülmesi oldukça zor. Resmen kaynıyor diyebiliriz motor bloğu ve egzoz manifoldu. Bu yüzden aslında bu vidaları sökseniz kendiniz bile egzoz manifoldunu değiştirebilirsiniz. Ama oksijen sensörü ya da egzoz manifoldu üzerinden bir parçayı sökmek aşırı sıcağa maruz kalan parçalar olduğu için gerçekten çok zor. Motorun egzoz kısmındaki sıcaklık yer yer 600-700 derecelere kadar ulaşabiliyor. Hatta egzoz manifoldundan hemen sonra olan katalitik konvektörde binlerce derece ısı olabiliyor, görülebiliyor. Bu yüzden bu parçalar kolay sökebileceğiniz ya da kendiniz değiştirebileceğiniz, ki doğru ekipmanlarınız yoksa kendiniz değiştirebileceğiniz bir şey değil. Bazen de sızıntı çevresinden dışarıya yağ ya da kurum, siyah akıntılar görülebilir. Özellikle yağ buharı LPG'li araçlarda ve dizel araçlarda daha fazla görürüz bunu. Yağ buharı egzoz manifoldundan dışarı, yanma odasından dışarı atıldığı için bu buhar zamanla yoğunlaşmaya, yoğuşmaya ve oradan sızıntılara neden olabilir. Egzoz kısmının normalde içerisinden bir yağ vesaire geçmez. Sadece bu kısımda yoğuşma nedeniyle dışarıya atılan yağlı kurumdur diyebiliriz. Hep kaçağın neler yapabileceğinden bahsettik. Egzoz manifold kaçağı belirtileri ne peki? Bunu nasıl anlarsınız? Dizel araçlarda çekiş düşüklüğü, turbo basınç kayıpları, benzinli araçlarda ve dizel araçlarda ses sorunu, kaçağın şiddetine göre, contanın ne kadar yıprandığına göre motor arıza lambasının yanması gibi bazı belirtiler var. Egzoz manifoldu arızası belirtileri arasında bunları sayabiliriz. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi, aklınıza sorular varsa aşağıdaki bölümden bizlere yorumlarda sorularınızı iletmeyi unutmayın. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi ihmal etmeyin. Şimdi kapanış ekranına geçelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her türlü arıza, araçta yaşadığınız problemlerle alakalı ya da izlediğiniz video ile alakalı eklemek istedikleriniz, belirtmek istedikleriniz her türlü durum için aşağıdaki yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Bize gelen soruları günlük olarak cevaplamaya gayret ediyoruz. Fakat günde yüzlerce soru gelebiliyor. Bu yüzden abonelerden gelen sorular daha hızlı ve öncelikli cevaplanıyor. Sorularınıza hızlı yanıt almak isterseniz ve bizlere ve kanalımıza destek olmak isterseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı ve arızasız günler dileriz.